Öncelikle hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Biz her zaman Irak Türkmen Cephesi olarak her zaman yani milletimize milletimize yardım ediyoruz, destekte taksirlik etmemişik. Bugün de TİKA'nın e, bütün e, erzakları, kolelerini dağıttık. E, takriben otuz sekiz yeriydi. Evveltir de dağıtmışıq biz e, TİKA'nın başkalarını. Ama bugün ahir sayfaydı, yani dağıttık. E, her zaman da Irak Türkmen Cephesi birliktendir. Biz evler etmirik. Her kere dağıtmakta abiyik, başarılıyıq.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda e, Ramazan münasebetiyle e, yardım e, paketleri dağıtmaktadır. Biz e, her zaman, e, her yıl e, Ramazan bayramında Ramazan paketleri hazır olur, dağılır. Tabii bir senedir Irak Türkmen Cephesi tarafından e, verilen e, paketler e, artı e, bizim e, TİKA e, tarafından e, bize verilen bazı e, paketleri, onlar da Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanı tarafından e, hafif e, bazı Türkmen ailelerine ihtiyacı olan sahipleri ailelerine dağıttık. E, biz de sürekli her zaman e, Ramazan boyunca e, idabildikçe insanlara yardım etmek, işte e, maddi olsun, e, gıda olsun, e, bu meselelerde e, her zaman Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı e, Türkmenlerin ailelerinin yanındadır. İnşallah e, umarım bu yardımlar e, insanlara faydalar, içinden faydalanır. Özellikle bizim bir durumda yok, bir durumda yok. E, biraz insanların ihtiyacı ol, ol, olduğu durumda. E, İnşallah Irak Türkmen Cephesi her zaman e, Türkmen ailelerinin yanında olmaktadır. O yanında olmaya devam eder.